Misal alemine geçiş mümkün mü? Her isteyen geçebilir mi? Şu an teknolojik imkanlarla alemler arası boyut değiştirmek gibi bir şey düşünülüyor. Bunlar mümkünse herkes aynı anda aynı şeyi görür mü?
Bak Kerimciğim, ezeli kabiliyetinde yoksa görmez. Ezeli kabiliyetinde varsa, bir de ona misal aleminin hakikatini gösteren bir mürşit varsa, iki, nefsiyle de mücadele ediyorsa, yani egosunu yenmişse, o zaman kamil insan onun önüne misal alemini açar. Misal alemin dediğin hakikat alemidir zaten. Hakikat aleminin kesiften hakikate, enerjiye dönüşümü, yani enerjide varlığı görmek demek misal alemi. Açar, herkes her şeyi görebilir. Ama yani böyle bir hayretler içinde kalıyorlar. Sen nasıl görüyorsun, kendini bir şey mi sanıyorsun? Öyle bir şey yok. Herkese nasip bu. Ama yeter ki kendi varlığını arkaya atsın ve ezeli kabiliyetinde olsun.
Şöyle düşünülebilir mi? Bazı insanların mesela böyle kabiliyetleri var. Bazı insanlar daha açık görüyorlar. Bu doğuştan gelen bir şey. Fakat açık görseler bile eğer nefslerini yeteri miktarda bastıramıyorlarsa doğru şeyi yorumlayamıyorlar.
Çok doğru. Bu Kur'an'ın ayeti.
Evet.
Ben bazılarına böyle özellikler verdim ama yanlış yorumladıkları için yanlışa gittiler diyor. Yani bir şey görmek hiç önemli değil. Görmenin filan, peygamber rüyasında görüp de kafir olan insanlar biliyorum ben.
Evet.
Onun için hiçbir şeyin önemi yok. Burada önemli olan safiyet, samimiyet, ihlas.
Şu da denebilir mi acaba? Herkesin yetisi ölçüsünde onun yani nefs makamını ne kadar noktaya getirdiği seviyeye göre misal alemini görmesi veya bu dünyayı görmesi gerekli.
Evet, yani her şeyin hayal olduğunu idrak edersen aslında bu dünyayı görmek çok daha önemli.
Evet.
Bu dünyayı doğru görmüyoruz ki yanlış yorumluyoruz. Keşke bu rüyayı doğru yorumlamak mümkün olsa.
Onun için hani İlhan teyzenin bir sözü vardı. Diyor ki belli bir seviyeye kadar cüz'i iradeyi reddetmek, belli bir seviyeden sonra da cüz'i iradeyi kabul etmek aslında günahtır.
Evet, çok doğru. Tabii. Çünkü eğer bu dünyada şu bardağı seviyorsam bu kırılmasın diye mücadele ederim cüz'i irademle.
Evet.
Ama hiçbir şey aman benim malım mı var dersem neyin mücadelesi yapacağım? Külle rapt olmuşum demektir.
Ama bu dünya bir hayal alemi deyip de aslında kendi içinde bu dünyayı hayal alemi görmüyorsa insanlar henüz daha ona hazır değillerdir.
Evet.
Gaybı görmeye hazır değillerdir.
Onun için Allah da bize boyuna sanal alemler gösteriyor ki dünyanın ne kadar boş olduğunu anlayalım. Nelerin peşinde koştuğumuzu görelim.